Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugünkü konumuz çekim yasası. Şuraya mı koyayım? Şöyle yapamayacağım ki, hep şöyle yapabilirsem yaparım diyorum, yapamıyorum. Bugünkü konumuz çekim yasası arkadaşlar. Peki çekim yasası nedir? Çekim yasası biz Türklerin sürekli kullandığı bir şeyi 40 kere söylersen olur dediğine denk bir şeydir. Bu nedir? Bir insanın evrenle işbirliği yapması, evren ve düşünce gücüyle işbirliği yapması. Yaklaşık bir aydır deniyorum. Yani tam bir ay değil de işte 2-3 haftadır deniyorum. Kesinlikle işe yarıyor. Kesinlikle evrenin kalpten istediğin bir şeyi gönderdiğinde sana onu getirdiğine inanıyorum. Gerçekten öyle. Size bir örnek vermem gerekirse bundan birkaç ay önceye kadar sıfır, hiç arkadaşım yoktu. <laughs> Yani bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz. Sadece evde vakit geçiriyordum. Ya da işte arada bir dışarıya çıkıyordum. Ama onun dışında böyle belirli bir hayatım yoktu. Sadece yaptığım şeyler vardı. İşte kitap okumak, işte evde müzik dinlemek, şarkı söylemek falan filan gibisinden. Ama bundan önce geçirdiğim birkaç hafta benim için kötü olduğu için bir baktım ben yalnız kaldıkça daha kötü oluyorum. Hani yani dibin dibini yaşıyormuşum gibi bir şey oldu böyle. Ve kendimi kötü hissediyorum. Yalnız olmak istemiyorum. Kendimi anlatmak istiyorum. Bazı insanlara ifade etmek istiyorum. Hayatımda kaybettiğim arkadaşlıklarımı geri kazanmak istiyorum. Tabii ki hepsini değil. Bu süreçte bana kötü arkadaş olarak da gösterilen çok arkadaş oldu. Hani bazılarını da iyi ki kaybettim diyorum bu arada. Ama iyi olup kötü kaybettiğim insanlar da var. Şöyle bir sorunum vardı. Ben hayatımda biri varken arkadaşlar iyi de olsa kötü de olsa insan siliyorum. Bunu yapmayın. Çünkü bir ilişki içerisindeyken de her zaman sizin kendi hayatınızın mutlaka olması gerekiyor. Yani mesela şöyle bakın. Sizin yapamadığınız şeyleri karşı taraf yapıyorsa bunda bir sıkıntı var demektir, değil mi? O yüzden kendinizi kısıtlamayacaksınız bu noktada. Umarım ses gelmiyordur. O yüzden kendinizi kısıtlamayacaksınız bu noktada. Ben de bu yalnız kaldığım zamanlarda önüme TikTok'tan <laughs> şey geldi. Çekim yasası diye bir şey geldi böyle. Hani ufak ufak bilgilendiriyorlar. Neyse, okudum, dikkatimi çekti. İşte insanların düşünce gücüyle evrene verdiği mesajların, işte evrenden aynı zamanda kalpten istediğinde, gerçekten istediğinde evrenle o düşünce gücün işbirliği yapıyor ve sana şey olarak dönüyor. Gerçekten istediğin şey olarak dönüyor. Denemek istedim. Bir gün yalnız kaldığımda, şu anda da zaten böyle hani bu ortam yeterli. Yalnız kalacaksınız. Kimseyle muhatap olmayacaksınız oda içerisinde ve düşünce gücünüzle evrene mesaj göndereceksiniz ama kalpten göndereceksiniz. Hiç unutmuyorum. Şöyle bir cümle kurmuştum. Çöktüm böyle, dedim ki eğer evrene gerçekten bir mesaj hani göndermem gerekiyorsa, çok özür dilerim. Dedim ki ben <coughs> hep şey istemişimdir. Hani bunu kendi elimle mahvettim ama istemişimdir. Böyle çok iyi bir arkadaş ortamım olsun, vakit geçireceğim insanlar olsun, kendimi anlatacağım, ifade edebileceğim insanlar olsun ki hani kendimi yalnız hissetmeyeyim bu noktada. Böyle bir mesaj göndermek istedim. Dedim ki hani böyle böyle yalnız olmak istemiyorum. Bu süreçte kendimi anlatabileceğim, işte acımı ya da üzüntümü paylaşabileceğim insanları istiyorum. Yeni olabilir, tanıdığım eski arkadaşlarım olabilir, şu an hayatımda olmasını istediğim insanlar olabilir diye. Ve evrene o mesajı gönderdikten sonra şöyle bir şey de var tabii, gönderdin hadi bekle gelsin yok. İşte çok sevdiğim bir arkadaşımla konuşmayı kesmiştim mesela. <laughs> Çok ilginç bir şekilde spor muhabbetini konuşurken birden ortak arkadaşımız, yani aynı kişi, aynı kişiden bahsediyoruz. Ondan öncesinde ben böyle bir şey diledim. O oraya gidiyor. O bana onun ismini söylüyor. Aa, öyle mi? Gelirim ama biz uzun zamandır görüşmüyoruz, konuşmuyoruz falan muhabbeti oluyor ve daha sonra arkadaşım bana işte senin işte huyunu suyunu biliyorum, bu yüzden böyle olur, saçma ama tabii ki gelmek istersen gelebilirsin falan gibisinden böyle mesaj oluyor ve o kendi kendi elimle kaybettiğim arkadaşımı gerçekten hiçbir çaba sarf etmeden sadece ortak bir insanın hani vesilesiyle mi diyeyim, yoksa gerçekten hani çok istediğim için evrenden böyle bir şey mi oldu bilmiyorum ama mesela onunla bir daha barıştım. Etrafımda gerçekten uzun zamandır görüşmediğim ne kadar arkadaşım varsa bir anda, ben yaklaşık bir senedir, 1,5 senedir falan Instagram falan kullanmıyordum. Çok insanın da numarası yoktur bende böyle. Instagram açtıktan sonra çoğu arkadaşımla mesela geri barıştım. İşte onlarla üzüntülerimi paylaştım, dışarıya çıktım.
Ne bileyim, nasıl desem size, vakit geçirdim tek başıma, arkadaşlarımla, her yerde. Kendimi kısıtladığım, gitmediğim, işte çok gitmek isteyip sürekli araya bir şeyler girdiği için gidemediğim neresi varsa gittim. Tek başıma da gittim, arkadaşlarımla da gittim. Tek başımayken de çok zevk aldım. Teşekkür ederim şu an beni izleyen arkadaşlarıma. Onlarla da çok zevkliydi, çok güzeldi. Bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Zor zamanlarınızı tek başınıza geçirmeyin. Yani ben o geçiremezmişim, bunu fark ettim. Çünkü ben düşündükçe dibe batan bir insanım. Düşündükçe kötüyü, düşündükçe kötüyü düşünüyorum. Bu yüzden de kötüyü çağırıyorum. O yüzden arkadaşlarım yanımda oldu. Arkadaşlarınızla vakit geçirmeniz, bu süreci bir şekilde toparlamaya çalışmanız iğrenç ve de kötü bir şey değil arkadaşlar. İçinizden nasıl geliyorsa öyle davranın. En azından arkadaşlarınızla vakit geçirin. Yani 2-3 günlük insanlarla değil. Şimdi gelelim çekim yasasının söylediği 3 şeye. 1. Söylediğin ve odaklandığın şey sana verilir. Eğer gün boyu şikayet ediyorsan, ne kadar kötü gidiyor diye düşünüyorsan sana daha fazla şikayet edeceğin şeyleri verir. Şuraya koyacağım ben. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bir insanın fikri neyse zikri de odur derler ya. Gerçekten bu onun gibi bir şey yani. Çekim yasasının 3 tane kuralı var aslına bakarsanız. Bu arada evrenden isterken tabii ki bazı kurallar, taktikler falan var ama öyle ben hiçbirini kullanmadım. Bu süreçte yaptığım şeyleri anlatacağım. Söylediğin ve odaklandığın şey sana verilir. Yani şöyle bir iş var. Çok yapmak istiyorsunuz. <laughs> Hani gerçekten yapmak istiyorsunuz ama sürekli bazı olaylardan, nedenlerden, ruh halinizden dolayı erteliyorsunuz. İstediğiniz şey ve odaklandığınız şey demek %100 bu değil. Çünkü gerçekten isteyip odaklanıp hani o mesajı evrene verirseniz evren sizinle işbirliği yapıyor. Bir şekilde onu hayatınıza sokuyor. Şöyle düşünün. Mesela bir ilişkiniz var. İlişkinizden ayrıldıktan sonra belki çok iyi bir işiniz olacak. Ya da çok iyi bir işiniz var. <laughs> İşinizden ayrıldıktan sonra çok iyi bir ilişkiniz olacak. Aslında bu bunları dengeliyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden mutlaka isterken ikisini bir arada isteyin <laughs> arkadaşlar. Söylediğin şey ve odaklandığın şey sana verildiği için eğer gün boyu bir şeyden şikayet ediyorsan, ne kadar kötü gidiyor diye düşünüyorsan hayatın, sana her zaman daha fazla şikayet edeceğin şey verir. Düşün ki şöyle. Etrafında görmüşsündür. Hani bugün benim günüm değil derler. Ya da bugün ben böyle uyanmadım. Bugün kötü uyandım işte.
Ne bileyim, bugün ruh halim birazcık kötü ya da tek bir şey yaşıyor. İşte bütün günüm çok kötü geçti. Tamam. Evrene çünkü o mesajı verdin. Belki çok güzel olacak şeyleri mahvettin. Anladınız mı? Yani aslında kendi düşünce gücünüzle bunları yapıyorsunuz. Evet, buna çok inanıyorum. Bakın çok inanıyorum. Çünkü hep oldu etrafımda. Lütfen söylediğiniz ve odaklandığınız şeylere dikkat edin arkadaşlar. Hep iyiyi isteyin ya. Kötünün içindeyken bile iyiyi isteyin. Ya bilmiyorum, ben belki de bununla toparlandığım için mi size bu kadar bunu yapın diyorum bilmiyorum ama ne olur bu hayatta kimi affedemediyseniz, işte kiminle ne yaşadıysanız, hani kimi görmek istemiyorsanız kiminle, onları bile affedin arkadaşlar. Yani affedin, affetmeyi bilin. Kimse hakkında kötü hiçbir şey düşünmeyin, hiçbir şey dilemeyin. Ben şahsen söylüyorum, benim hayatımdan çıkan, giren, olan olmayan herkesin bu hayatta çok mutlu olmasını istiyorum. Olsun, mutlu, benli veya bensiz ama mutlu olsunlar. Evren onlara her şeyin en iyisini versin, benden daha çok versin ki insanlar mutluluk paylaşabilsin birazcık. Çünkü bilmiyorum yani çok mutsuz insan var. Gerek yok. 2. Ne okuyorsan, ne hakkında konuşuyorsan, arkadaşlarınla ne paylaşıyorsan, kendi kendine kaldığında ne düşünüyorsan ve bunu ne yoğunlukta yapıyorsan hayatına bunları çekiyorsun. Bu da doğru. <laughs> Yani bilmiyorum, bu arada aksini düşünen varsa alta yorum olarak yazabilir. Diyelim ki bir insan psikoloji okumayı çok seviyor. Ne bileyim, edebiyat okumayı çok seviyor. Aşk kitapları, aşk edebiyatı falan filan bunları okumayı çok seviyor diyelim. Dikkat ederseniz o insanlar onlara yönelen insanlardır. Mesela ben psikoloji kitapları okumayı çok severim. Çünkü böyle farklı psikolojik rahatsızlıkların içerisinde o insanları anlamayı çok seviyorum. Bana çok ilginç geliyor, farklı geliyor. O yüzden genelde de böyle psikoloji hakkında bir şey konuşulduğunda ya da ne bileyim bu konu geçtiğinde üzerinden çok dikkatimi çekiyor. Bunun hakkında yorum yapabiliyorum. İşte bu da böyle bir şey. Bir topluluktayken, arkadaşlarınla, tekken, ailenleyken, sevgilinleyken ne konuşuyorsan aslında bir nevi bunu yaşıyorsun. Ne yoğunlukta konuşuyorsan bir nevi bunu hayatına çekiyorsun. Yani <laughs> bu noktada tıkanıyormuşum ben. Yok. Yani bu noktada aslında okuduğunuz kitapların, hayatınıza aldığınız insanların, ilişkide olsun, arkadaşlıkta olsun, ailenizde yaşamanın, yani ne bileyim kendi düşüncenizin bile ne kadar önemli olduğunu fark ediyorsunuz. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu benim yaptırdığım ilk dövme, işte karma. Şöyle göstereyim. Şu ikinci dövme. Bunun anlamı farklı. Şu da üçüncü dövme. Bunların hepsi arkadaşlar aslında anlamları Çekim yasasına dayanıyor. Öyle söyleyeyim, şu ikisini mesela otururken aniden bir gün yaptırdım. Çünkü çok inanıyorum. Gerçekten bir insanın düşünerek bir şeyleri yaptığına, hani yapabileceğine çok inanmaya başladım. Duygularınızı %100 kapatın demiyorum. Tabii ki duygularınızı kapatmayın ama ben düşünen bir insan değildim. Yani şöyle düşünüyordum, kötü düşünüyordum, kötüyü yaşıyordum. Ben iyi düşünemiyordum arkadaşlar. Etrafımda o kadar kötü şeyler oluyordu ki iyi düşünmeme izin vermiyordu o beyin yani. Sürekli böyle bu bunu yaptı, bunu gördüm, işte kesin şunu yapıyor, şöyle böyle. Ben iyi düşünmeye vakit ayıramıyormuşum ki etrafımdaki bu kötülüklerden dolayı. O yüzden iyi düşün, yani mesela mantığın her zaman çok kötü olduğuna inanan bir insanım. Şu an mantığın çok önemli bir şey olduğunu düşünen bir insanım, biliyor musunuz? Ki ben mantığı sıfır olan bir insandım. %100 duygusal bir insandım. Şu an mantığın ne kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Lütfen konuşurken, arkadaşlarınızla paylaşırken bile bir şeyleri, baktığınız arkadaşınızdan negatif bir şey geliyor, dinlemeyin. Konuşmak istemediğinizi söyleyin. Söyleyin ya, ayıp değil. Çünkü eve döndüğünüzde eğer o negatiflik üstünüze kalacaksa kimseye yük olmasın arkadaşlar. Bunu da söylüyorum bak. Haberiniz olsun. Ve 3. Bu da çok önemli. Gün boyu içinde bulunduğun ruh hali benzer enerjide insanları hayatına çeker. Çevrende gördüğün kişilerin ruh hali senin yansımandır. Aslında bu noktada hiç kimsenin bencil olmadığını görüyorsunuz. Hiçbir insanın. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Az önce bir örnek vermiştim ben. Herhalde vermiştim. İşte sizin enerjiniz, diyelim ki yüksek noktada bir enerjiniz var. Geliyor buradaki. Diyor ki bunun enerjisi işte yüksek, inanılmaz iyi bir insan. Hayattaki bütün problemleri çözüyor. <coughs> Bu insanla işte konuşulur, birlikte bile olunur. İşte hiçbir sıkıntısı yok falan filan diyor. Siz buradayken bu sizi alıyor. Hayatındaki bazı şeylerden dolayı alıyor, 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 alıyor. Siz buradayken bile, bak buradayken bile alıyor, izin vermiyorsunuz bu noktada sizi içine sömürmesinden. Sonra bir şey oluyor, siz ondan daha aşağıya düşüyorsunuz. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Bu sefer siz kötü oluyorsunuz. Siz kötü düşünen, siz bencil olan, işte sizi asla sevmeyen, sizi asla önemsemeyen, değer vermeyen, o kadar yapılan şeye rağmen, belki de yaptığınız şeye rağmen değer görmeyen bir insan oluyorsunuz. Yani o yüzden ruh haliniz, bir insanı seviyorsanız mesela, bir insana karşı duygularınız varsa, aynı zamanda kendi kariyer hayatınız varsa arkadaşlar, ya da ne bileyim ailesel bir şeyiniz varsa ya da arkadaşlarınıza vakit ayırmanız gerekiyorsa, orada duran insana %100 onu sevdiğinizi hissettirin. Çünkü bu sefer o insanın yaptığı şeylerden dolayı yargılanmak zorunda kalıyorsunuz. İşte en büyük bencillik bu.
Çevrende gördüğün kişiler senin yansımandır diyor. O kadar doğru ki. Adam %100 pozitif bir insan. Bir arkadaşıyla buluşuyor ya da bir kız. Bir arkadaşıyla buluşuyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Adam eve bir geliyor, yok. Hiçbir şey yapacağına inanmıyor. Ya da karşısındaki insanın ne kadar boş, hiçbir şey yapamayacağını düşünerekten gidiyor. Mesela diyorum ki atıyorum. Ne yapacaksınız, ne konuşacaksınız, nasıl vakit geçireceksiniz diyorum. Özür dilerim, yerde oturduğum için artık bacaklarım ağrıdı. Ne yapacaksınız, ne edeceksiniz diyorum mesela. Ne yapalım? Kesin yine şundan <laughs> şikayet edecek. Kesin yine bunu yapacak. Yine benim modumu düşürecek falan diyor. Mesela bunu bilerek gitmek bile aslında ne kadar yanlış bir şey. Hayatınızda mutlaka size güzel şeyleri hatırlatan. Bakın kötüyü yaşayabilirsiniz. Kötü de yaşanacak. Bu hayatta acı da çekeceksiniz. Ne bileyim, üzüleceksiniz de. Kendinize o zararı vereceğiniz boyuta kadar her şey çok normal acıda ama kendinize zarar verecek boyuta geldiğinizde etrafınıza iyi bakmanız gerekiyor. Kim var kim yok o noktada işte insan sileceksiniz arkadaşlar. Ben çok güzel insanlar kazandım. Bilmiyorum artık düşünce gücümle bunu çağırdım mı yoksa gerçekten bunu mu hak ettim uzun bir aradan sonra bilmiyorum. Çok iyi arkadaşlıklar kazandım. Çok iyi insanlar. Gerçekten onlarla vakit geçirdiğim için, konuşabildiğim için kendimi iyi hissediyorum. Ama onun dışında genel bir şey söylemek istiyorum size. Yani nasıl desem, ya bunu genelde nasıl toplayabilirim size bilmiyorum ama <laughs> ayağım. Bunu size genelde şöyle toplayabilirim arkadaşlar. Affetmeyi öğrenin ilk başta. Hayatınızdan çıkan insanları da giren insanları da bunu size söyledim. Affetmeyi bilin ki ben bundan önce bir video daha çektim. Olmadı. O videoda mı söyledim, bu videoda mı söyledim bilmiyorum ama bir laf var işte, kendini affetmediğin hiçbir yerde huzur olmaz diye. İlk başta kendinizi affetmeniz gerekiyor. Daha sonra hayatınıza girip çıkan insanlara nasıl davrandığınızı, gerçekten ona %100 kendinizi verip vermediğinizi, neleri eksik yaşadığınızı, neleri yaşayamadığınızı, nelerin çok iğrenç, nelerin çok iyi, nelerin çok güzel, nelerin çok kötü olduğunu ayırt etmeyi bildiğiniz zaman karşı tarafı affedin, kendinizi affedin. Ben dediğim gibi hayatıma giren de çıkan da herkesin bu hayatta çok mutlu olmasını istiyorum. Buna çok inanıyorum. Lütfen eğer siz de inanıyorsanız ya da yaptığınız herhangi bir ritüel falan varsa benimle aşağıda yorumlarda <laughs> paylaşırsanız. Bu arada şey değil ha.
İşte <laughs> eski sevgiliyi geri getirme, aileyi öldürme falan değil arkadaşlar. Evrenle alakalı yaptığınız ritüeller, doğal taşlar falan filan vardı. Eğer bunları yapıyorsanız benimle aşağıda yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Bir de bundan sonraki video kombin videosu olarak gelecek. Artık herkes uyudu. Ben de kapatmak zorundayım. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Lütfen evrene güzel mesajlar vermeyi de unutmayın. Görüşürüz.